Güney, Güney yolculuk nereye?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Aylinlere.
Nereye?
Aylinlere arabayla.
Aylin anneye.
Arabayla.
Süt kardeşine gidiyor, süt annesine gidiyor.
Arabayla.
Arabayla. Hangi arabayla?
Bu arabayla.
Bu arabayla. Güney arkada yerini kurmuş.
Geldik. Geldik.
Yastığı da var. Ayaklarını da çıkarttı, terliklerini giydi.
Geldik.
Değil mi?
Geldik.
Geldik mi? Ama daha yeni çıktık. Daha çok yolumuz var.
Hayır, arabayla geldik.
Arabayla geldiniz. Bakayım arabalarına. Oo.
Doğa da var.
Daha da var.
Evde.
Evde. Evet, arabaların evde ama bir kısmını aldın, evet. Güney şimdi
Keşke arkadaşlara göstermek için çok arkadaşlar.
Evet. Güney şimdi süt kardeşine gidiyoruz biz Bursa'ya.
Çok kocaman.
Çok uzak. Evet, bir e, iki buçuk üç saatlik bir yolumuz var şimdi. Güney de çok heyecanlı. Biz de çok heyecanlıyız.
Şey geliyor. Bip bip geldik.
Bibi.
Bursa.
Geldik mi?
Bu.
Geldik mi doğalara? Park et arabanı. Hadi güzel geçsin yolculuğumuz.
Diğer araba da geliyor.
Saatini mi çıkarttın?
Ne?
Saatin mi çıktı? Kolunun orada. Sol kolunun orada. Evet. Anlayamadın mı? Düştü mü yoksa?
Şöyle şuraya bağlayacağım.
Oraya. <laughs> Nasıl yapacaksın?
Ya da şu. Anne biraz senin koltuğunu şey kaldıralım.
Efendim. Olur mu? Dene bakalım.
Çok az.
Dur. Nasıl yapacaksın? Dene bakalım. <laughs> Gözlerini görüyorum.
Anne biraz kaldırsana.
Gözlerini görüyorum. Bu kalkmaz ki. Kalkıyor mu? Aa, kalktı.
Kalk.
Ya bravo sana. Güney her şeyi biliyorsun ya. Harikasın. De.
Anne
Efendim. Saatin, saatin orada mı dursun şimdi gidene kadar?
arkadan
Tamam peki.
burayı bağlıyor.
Bağlıyorsun. Saati burada Güney'in. Harikasın. Güney var ya, aklın nelere çalışıyor senin ya. Ha? Akıllı çocuğum benim. Akıllı çocuk bu.
Böyle koy.
Engelliyor muyum?
Şarjı.
Tamam. Tamam.
Anne şurada düğme var.
Efendim.
Başsana.
Nerede?
Şurada.
Ne düğmesi o?
Şurada.
Güney elinde de hep boyalar kalmış. <laughs> Düğme mi var?
Şurada düğme var.
Dur bakalım ona bir.
Gel.
Ya Bursa'ya, Bursa'ya daha gelmedik. Daha yolumuz var. Güney daha çok yolumuz var oğlum. Yarım saat kırk beş dakika oldu çıkalı daha. Güney uzun yol hiç sevmiyor çocuklar. Siz de öyle misiniz? Sence onlar da öyleler mi? Kesin bütün çocuklar öyle.
Evet.
Evet. Bütün çocuklar öyle. Kesin sevmiyorlar uzun yolculuğu.
Değil mi? Şansımıza da yağmur yağıyor. İnşallah hava güzel olur, orada gezebiliriz.